Ben daha önce hiç kimsenin ellerini tutmadım. Gözlerine bakmadım. Şey, biz şimdi...
Sevgilimsin. Sevgilim. Yüreğimin sahibi. Biz seninle hiç ayrılmayacağız. Derdimizi de, sevincimizi de hep birlikte yaşayacağız. Bu el var ya, ben bu güzel eli asla bırakmayacağım.
Allah'ım inanmıyorum ya. Beni seviyor.
Eylül, kahve hazır değil mi daha kızım? Aa, bana bak. Kızım sen ne böyle kendi kendine sırıtıp duruyorsun?
Anne, ben sana babamın yanında anlatamadım. Yaz var ya, yalan falan söylemiyormuş. Zengin değilmiş. O araba da ev sahibinin arabasıymış. Hepsini ev sahibi anlattı.
E, iyi. Aferin. Dürüst çocukmuş. Da sen niye böyle ocak başlarında kül kedisi gibi sırıtıyorsun bakayım onu söyle. Yok yok başka bir hal var sende. Söyle bakayım söyle.
Yok canım, ne olacak?
Eylül, annelerden bir şey saklanmaz. Söyle kızım hadi.
Tamam ama kızmak yok.
Eylül şu lafı geveleme de söyle annem.
Anne. Biz yazda sevgili olduk.
Ne? Ay! Ya Eylül ama kahveyi taşırdın ha.
Ay. Dur. Şey.
Sen ne büyük adamsın be. Eylül'e böyle ev sahibi numaraları falan yapmalar. Bak sen onu yapmasaydın var ya, Eylül beni asla affetmezdi.
O nasıl söz ağam ya? Görevimiz laf olmaz.
Ama sana söz, nikah şahidim kesinlikle sen olacaksın.
Hay yaşa be! Kurban olurum sana.
İşin gerçeğini yine anlatamadım. Ama doğru bir zamanda söylemem gerekiyor. Şu an olmaz. İkinci bir krize hiç gerek yok.
Doğru dedin ha. O da olur ya bir gün. Boş ver.
Abi, ben o kızı çok seviyorum be. Sana yemin ediyorum çok seviyorum.
Tamam ağam, anladık onu ya.
Ya abi seviyorum diyorum sana. Eylül'ü ben çok seviyorum be.
Ay yaşa sen ya.
Eylül, seni çok seviyorum.
Anne, bir şey demeyecek misin?
Ne söyleyeyim Eylül? Yani Yağız iyi çocuk belli. Ama biz babanı ne yapacağız? Ha? O çocuğu kötü biliyor sonuçta.
Anne Yağız öyle biri değil aslında. Babamın bunu görmesi lazım.
Dur dur. Tamam artık münasip bir zamanını bulup usulünce söylerim ben. Ama sen bana bak, babana hiçbir şey duyurmayacaksın. Nasıl oldu bu iş? Hı?
Oldu işte. Ben de anlamadım ki. Böyle bir sabah uyandım. Aklımda hep Yağız. Nereye baksam o. Sanki hep o varmış hayatımda. Onun olmadığı zaman hiç olmamış gibi.
Ah be Eylül. Gel bakayım buraya gel. Benim küçük kızım büyümüş de gönlünü birine mi kaptırmış? Yakında yuvadan da uçup gidersin.
Ay, yok anneciğim, daha üniversite okuyacağım ben.
Eylül, Nuran, nerede kaldı kahveler yahu?
Getiriyoruz Yaşar, getiriyoruz.